Çatıya inişimizi gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Oo, Vektör Uzi. Kardeş, selamun aleyküm. Selamı böyle giriliyor havadan uçarak. Bizde böyle kardeş. Eskem için bir açık arttırma var. Murat kardeşim onu bekliyorum. Bakalım en çok teklifi vereni açacağım. Valla şeyden başladılar. Ee, bin bitlen, bin bitlen olayı açtılar. Bak kardeşim öyle gidiyoruz. Bakalım. Kim ne kadar yükseltecek. Bombalar patlıyordu. Önümdeki bina. Binalarda oynayanlar biliyor. Bir yerde de görme mörme var ama. Böyle. Adam şarjörünü değişti, taktı. <laughs> Kudurun lan. Kudurun. Kuduz olun. Foliosiko. Ama folio huyo. Kusura bakma. Gözüm gördürür, eğimim öldürür. Anita. Vuruyor baby. Burada hani su yok mu bunun? Ne? Yıkanacağı adam azıcık ama neyse. Yokmuş içinde. Azıcık su serpeceğim yüzüme. Alacaktım ama olmadı. Olmadı, tutunamadım temellere seni ben seni koyamadım yine bir tanem.
Arkamızdan sıkıyor düşmanlar. Amansızca. Hayır Semih kardeşim benim. Chatten oynamıyorum ama tek için teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum sana. Vallahi. Ne sıktınız anasını satayım burada millete. Gelin lan buraya. Neredesiniz? Bu muydu yani? Bu kadar mı? Bu mu? Bu mu? Olay bu mu yani? Bu kadar bir bomba patladı. Ama ben hayal kırıklığına uğradım şu anda. Oo, selamünaleyküm kardeş. Koş la koş la koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş. Buraya gel. Koş la koş koş. Ha, oraya da geç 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 geç. Gel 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 gel. Öyle. Beni mi gördün? Aga be. Koş la koş. Oh my goodness. Wow. Nerede sıktın bana? Bana hemen açık adresini yolla kardeşim. Kod, yörünge, sıktığım mekan, adres. Bak ben seni bulursam ölümcül olur. Sen beni bul. Değil mi?
Böyle bir yerlerde ölüyordu. Nerede ölüyordu? Bir fikrim var, ne zikrim var, ne de bir şeyim var. Bomba adama yapışmıyormuş. Denedim, yapacaktım senin için ama baktım yapışıyor mu diye, yapışmıyormuş Sinan. Seni kırmayacak deneyecektim yani. Kardeşim o sıktığın adam mı zannettin beni, çıktın diye. Hey! Git! Adamın asabını bozmayın lan. Oh my goodness. Öyle umuyorum ki şu pembe alanda, mor alanda benim çıkmam lazım. Ben çıkayım. Buradan loot yapacaktım ama. Galiba benim buradan çıkmam lazım. Oh my goodness. No bro no. Geliyorum. Gelirim. Tamam baba geliyorum. Geliyorum.
Fazla bekletmeyeceğim seni bro. Ha yaklaştım. Ha gelmek üzereyim. Ha geliyor gelmekte olan. Tamam mı? Kardeş sen ne yapıyorsun? Kafan orada bir şeyler gözüküyor falan. Durumun ne? Anlat bana bakalım. Bana anlat bana. Evet. Konuş lan. İsim ver. Arkadaşın nerede? Sorularıma, sorularıma cevap vermediği için yumrukladım onu. Terbiyesiz. Sorularıma cevap vermesi lazımdı. Adam adam ya. Son anda var ya. Ben bunu oraya atsam direkt ölür mü acaba? Deneyelim mi? Şeyin arkasında duruyor ama. He? Oh my goodness. <laughs> Ama bro. <laughs> Eyvallah. Oh my goodness. Bunu roket öldüreceğimizi söylemiştim ama size değil mi? Ee,